Ben de teşekkürle söze başlamak istiyorum. Bugün bu kadar erken saatte gelip bizi dinlemeye tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hocamızın da bahsettiği gibi bu sunumda Zeyniye Tarikatı'nın üç müntesibinin, müntesip demeyelim aslında, Zeynüddin Hafi, Zeyniye'nin piri olarak isimlendirilen Zeynüddin Hafi'nin, onun halifesi, Anadolu'ya gönderdiği halifesi Abdüllatif Kutsi'nin ve gene Abdüllatif Kutsi'nin halifesi ve tarikatın İstanbul'da yayılmasında çok önemli bir rol sahibi olan Şeyh Vefa'nın İbn Arabi'ye karşı tutundukları tavırdaki değişimi anlatacağım. Genel anlamda bir özet geçersem öncesinde, Zeynüddin Hafi'nin İbn Arabi'ye ve Vahdet-i Vücut düşüncesine karşı daha eleştirel bir konumda, aslında Zeynüddin Hafi'nin ve Abdüllatif Kutsi'nin daha eleştirel bir konumda durmasına karşın Şeyh Vefa'nın İstanbul'da sanki bir ekberi sufi gibi saz irfan metnine baktığımızda da İbn Arabi'yi savunduğunu diyorum ben, görüyoruz. Bu tebliğde kullandığım kaynaklardan bahsedeyim. İsimlerini vererek de olsa en azından süre kısıtlı olduğu için. Zeynüddin Hafi'nin ilhat kavramını anlattığı ve mülhitleri anlattığı Menhecür Reşat metnine baktım, Herat'ta yazılan. Daha sonrasında Abdülatif Kutsi'nin gene aynı konuda yazdığı Keşfül İtikat metnine ve Anadolu'da aslında yani ilhatla ilgisi olmayan aslında Şeyh Vefa'nın Meratibil Vücut meselesini anlattığı, vücut mertebeleri meselesini anlattığı Saz-ı İrfan metnine baktım. Aynı zamanda bu sayılan isimlerin İbn Arabi'ye karşı tutundukları tavrı göstermesi bakımından önemli değere sahip bazı kayıtları bulunduran tabakat literatüründen işte Lami Çelebi'nin Nefahat tercümesine, Taşköprüzade'nin Şakayık'ına ve Muhyi Gülşeni'nin Reşat tercümesinden bazı kayıtları inceledim. Sunumun kendisine geçecek olursam, şöyle. Şimdi en başta söylemem gereken şey, şu an Zeynüddin Hafi'nin İbn Arabi'ye ve Vahdet-i Vücut düşüncesine karşı tavrını anlatıyorum. Söylemem gereken şey en başta Zeynüddin Hafi İbn Arabi'yi mülhit olarak görmüyor ve bunu kitabında açık bir şekilde bahsediyor bundan. Onun saydığı şeyden, mütekaddim, yani kitabında mütekaddim şeyhler ve müteahhir şeyhlerden bahsediyor. Bu müteahhir şeyhler kısmında son saydığı isim İbn Arabi. Bu saydıkları doğru yol üzerindeki şeyhler. İbn Arabi de bu doğru yol üzerindeki şeyhlerden biridir diyor kitabında. Fakat sonrasında diyor ki Zeynüddin Hafi. Hemen sonrasında, yani bu kayda düştükten sonra İbn Arabi'nin Füsus ve Fütuhat kitaplarında şeriata mugayyir, şeriata ters bazı konular olsa da İbn Arabi bir mülhit değildir. Çünkü mülhit demek Zeynüddin Hafi'ye göre dinin esaslarına, yani namaz gibi, oruç gibi dinin esaslarına itiraz eden kişiler demektir ve İbn Arabi bunları yapmaz diyor. Kitabı biraz daha incelediğimizde Zeynüddin Hafi'nin, İbn Arabi'nin şeriata ters düştüğünü düşündüğü noktalar iki tane mesele karşımıza çıkıyor. Bir tanesi Firavun'un imanı meselesi, diğeri de Hatmül Velaye meselesi. Zeynüddin Hafi'ye göre biliyorsunuz, daha doğrusu önce şunu söyleyeyim. İbn Arabi'ye göre biliyorsunuz Firavun, yani İbn Arabi Firavun'un imanlı ve temiz öldüğünü iddia etmiştir. Zeynüddin Hafi'ye göre bu yanlış bir görüştür. Zeynüddin Hafi işte Firavun'un imanı yes'e sahip olarak öldüğü için bu imanın kabul edilmediğini, İbn Arabi'nin bu konuda yanlışa düştüğünü söylüyor. Aynı zamanda da Hatmül Velaye meselesi dedim. Hatmül Velaye meselesinden de kısaca bahsedersem, İbn Arabi kitabının bir pasajında yani kendisinin Hatmül Velaye olduğunu ya da başka bir yerde de Hatmül Velaye ile karşılaştığını söylüyor. Hatmül Velaye dediğimizde velayetin son ve en büyük temsilcisi. Zeynüddin Hafi de buna karşılık diyor ki, yani İbn Arabi Hatmül Velaye olamaz çünkü Hatmül Velaye geleceği vaat edilen Muhammed el-Mehdi'dir diyor. O henüz gelmemiştir. İbn Arabi bu noktada yanlışa düşmüştür diyor. Yani sonuç olarak İbn Arabi'nin ismini verdiği noktalarda Zeynüddin Hafi çok sert konuşmuyor ve onun mülhit olmadığını söylüyor. Fakat kitabın bir sonraki bölümünü incelediğimizde, ki bu bölüm Zeynüddin Hafi'nin ilhat ve mülhitleri bahsettiği bölümdür. Mülhitler kısmında dört tane grup sayıyor. Dört tane grubun aslında altı grup sayıyor. İki tanesi eski mülhitlerdendir, dört tanesi yeni mülhitlerdendir diyor. Eski mülhitler Zeynüddin Hafi'ye göre mecusiler ve ateşperestler. Yeni mülhitlerde sofistler, dehriler, felsefiyan gayri tevabi enbiya diyor. Yani peygamberlere tabi olmayan filozoflar. Sonuncusu da vücudiler. Vücudiler meselesine baktığımızda asıl Zeynüddin Hafi'nin vahdeti vücut düşüncesine karşı eleştirisinin burada olduğunu görüyoruz. Vücudiler meselesinde bu mezhebin Zeynüddin Hafi Tanrı'nın birliğiyle, yani vücudu halk ve vücudu hakkı Tanrı'nın birliğiyle yaratılmışların, Tanrı'nın varlığıyla yaratılmışların varlığının bir ve aynı gördüklerini söylüyor bu grubun. Ve bu grubun vahdeti vücut düşüncesini takip ettiklerini söylüyor Zeynüddin Hafi. Vahdeti vücut teriminin ismini direkt vererek. Zeynüddin Hafi'ye göre ve sonunda, yani dediğim gibi sert konuşuyor. Bu grubun mülhitlerden olduğunu söylüyor ve Vücudi mezhebinin, bu vücudiye mezhebini öldürmenin ve dövmenin şer'an caiz olduğunu söylüyor. Kitapla ilgili değerlendirmem bu kadar. Bir de Menhecür Reşat metninde bunlar önemli konular. Vahdet-i vücut düşüncesine karşı ne düşündüğüyle alakalı Zeyntun Hafi'nin. Bir de Reşat'e baktığımızda gene aynı konuda Zeyntun Hafi'nin tavrını belli etmesi açısından önemli bir kayıt var. Reşat'teki kayda göre Hoca Ahrar bir gün gene bu şeydeki Herat çevresinde bulunan önemli şahsiyetlerden biri şeye gidiyor. Şeyh Bahattin Ömer'e gidiyor. Şeyh Bahattin Ömer tabii daha yaşlı ve daha bilgili bir şeyh o dönemde. Hoca Ahrar'a şeyi soruyor. Şehirden ne haber var diye soruyor. Hoca Ahrar da diyor ki Kasımiler şey diyorlar, heme os diyorlar. Yani her şey odur diyorlar. Burada Kasimilerden kastı da gene Herat'taki önemli şeyhlerden Kasım-ı Envar ve Zeyntun Hafi ile aralarında da bir rekabetin, ciddi bir rekabetin olduğunu biliyoruz kayıtlardan. Kasımiler heme os diyorlar. Zeynüddiniler ise heme ez os diyorlar. Yani her şey ondan gelir diyorlar. Bu kayıttan da anlaşıldığı üzere en azından Herat'ta ve çevresinde Zeyntun Hafi'nin Kasım-ı Envar'la bu vahdet-i vücut meselesinde heme ost heme ezost tartışması çerçevesinde bir tartışmaya girdiğini ve Zeyntun Hafi'nin tarafını daha işte her şey odur değil de her şey ondan gelir tarafında durduğunu görebiliyoruz bu kayıttan da. Şimdilik yani bu kadar bahsedeceğim Hafi'nin duruşundan. Süre kısıtlı olduğu için sorular gelirse daha da açarız inşallah. Zeyntun Hafi'nin şimdi Zeyntun Hafi'nin Anadolu'ya gönderdiği şey halifesi, en önemli halifelerinden biri Abdülatif Kutsi'nin İbn Arabi ve Vahdet-i Vücut düşüncesine karşı tutumundan bahsedeceğim. Dediğim gibi Abdülatif Kutsi'nin Keşfül İtikat metnine baktım. Abdülatif Kutsi'nin Keşfül İtikat metni bir nevi Zeyntun Hafi'nin Menhec metninin bir zeyli gibi. Aynı konuyu işliyor. Fakat Zeyntun Hafi'nin 4 yeni mülhit gruptan bahsetmesine rağmen Abdülatif Kutsi kendi kitabında 21 tane mülhit grup sayıyor. Ve bu 21 mülhit grubun içinde Zeyntun Hafi'nin bahsettiği 4 grup da var. Doğal olarak vücudiler de var. Aynı zamanda bizim konumuzla alakalı Hululiye diye bir mezhepten de bahsediyor Abdülatif Kutsi.
İbn Arabi konusunda buna geçmeden önce İbn Arabi konusunda Zeytun Hafi'den ayrı olarak kitabında İbn Arabi'den hiç bahsetmiyor Abdülatif Kutsi. Fakat yani kitabında geçen bazı ibareler en azından Abdülatif Kutsi'nin bazı konularda İbn Arabi gibi düşünmediğini, onun karşısında yer aldığını düşünmemize olanak sağlıyor. Bunlardan bir tanesi gene Firavun'un imanı meselesi. Firavun'un imanı meselesinde Firavun'un imanı yes ile öldüğünü ve bu sebeple imanının kabul edilmediğini söylüyor Abdülatif Kutsi. İkinci mesele de ehli cehennemin durumu. Bu da gene İbn Arabi'den sonra İbn Arabi ile ilgili tartışılan bir meseledir. Kısaca bahsetmem gerekirse İbn Arabi ehli cehennemin, yani cehennemde kalanların bir süre sonra ya vücudunun ateşe alışması yoluyla ya da yani bir süre sonra bir şey uykuya daldırılarak güzel rüyalar gördürülmesi yoluyla nimetlenebileceğinden bahsediyor. Bu da gene tartışmalar yaratan bir mevzu oluyor İbn Arabi ile alakalı diğer meseleler gibi. Abdülatif Kutsi buna karşın yani ehli cehennemin hiçbir zaman nimetlendirilemeyeceğini söylüyor ve ehli cehennemin nimetlendirileceğini iddia eden kişi de yanlıştadır diyor. Hani İbn Arabi'nin ismini vermiyor ama neredeyse ismini vermiş gibi oluyor bu ifadesiyle aslında. Keşfül İtikat metninde de gene 21 gruptan bahsettik. Bunların içinden vücudilerden bahsediyor dedik. Bu vücudilerden bahsederken Abdülatif Kutsi diyor ki bu kişiler gene Zeytun Hafi'nin dediği gibi, kendi şeyhi Zeytun Hafi'nin dediği gibi bu kişiler diyor Tanrı'nın varlığıyla yaratılmışların varlığını bir ve aynı şekilde görürler. Fakat bu vücudiler bahsinde çok az bir ibare var. Yani 4-5 satır falandı yani bunlarla alakalı konu. Ve diyor bunlar vahdeti mutlakaya inanırlar. Biz bu kişiler bahsinde işte kaçıncı diyordu? Dördüncü bapta bu kişilerden bahsettik. Dördüncü baba gidip baktığımızda kim neyden bahsetmiş diye bu bahsettiği kişilerin hululiye olduğunu görüyoruz. Sonra oradaki hululiye altındaki meselelere baktığımızda çünkü Abdülatif Kutsi'nin kendisi vücudiler ve hululiye arasını ilişkilendiriyor. Diyor ki bu kişiler işte gene Tanrı'nın varlığıyla insanların varlığını bir olarak görürler. Ve yani mülhit gruplardır. Bir saniye. Bunlardan bir kişi diyor, bir tanesi sen kimsin diye sorulduğunda ben Tanrıyım demiştir diyor.
Burada yani Hallacı Mansur'a çok açık bir gönderme var. Kitabın daha sonraki sayfalarında baktığımızda da bu sefer Hallacı Mansur'un ismini vererek tekrar bir eleştiride bulunuyor. Diyor ki işte Hallacı Mansur, Beyazıt Bistami gibi isimler diyor, onun da ismini veriyor. Enel Hak ve Subhani Ma Azami Şani, yani bunu işte Türkçe'ye çevirirsek Subhani Ma Azami Şani şeyini, ibaresini, hani kendimi tesbih ederim, benim şanım ne yücedir gibi bir ifadeye denk geliyor. Bu sözler diyor yanlıştır. Biz bu sözleri Hristiyanların sözlerini nasıl reddediyorsak bunların sözlerini de öyle reddederiz diyor Abdülatif Kutsi metninde. Bunlar Hululiye'ye ve İttihadiye'ye düşmüş gruplardır ve daha çok Abdülatif Kutsi mülhit diyor ama mülhitten çok meftun ibaresini kullanıyor bunlar için. Metnin tam geneline baktığımızda da mülhit ve meftun da çok birbirine yakın. Yani meftun aldanmışlar gibi bir anlamı, mülhit de bildiğimiz mülhit. Bunlar meftun mezhebindendirler diyor. Şimdi ben bu metni ilk okuduğumda vahdedi mutlaka ibaresini gördüğümde şey düşünmüştüm. Acaba Abdülatif Kutsi hani sonuçta vahdedi vücut her ne kadar İbn Arabi vahdedi vücut şeyin ibaresini kullanmamışsa da ona atfetmenin bugün daha sonra Konevi'nin, Fergani'nin işte onun talebelerinin yaptığı, çizdiği şema itibariyle vahdedi vücut terimini İbn Arabi'ye atfetmenin yanlış olmadığını biliyoruz ama vahdedi mutlaka bizi İbn Arabi'den çok işte İbn Sebin gibi başka düşünürlere götürüyor diye düşünmüştüm. Fakat daha sonra İbn Arabi'ye yöneltilen eleştiriler nelerdir? Yani böyle bir gelenek var sonuçta, İbn Arabi'yi eleştirilen bir insan. Bu eleştirilerde kullanılan terimler, kullanılan argümanlar, bu yaklaşım nasıldır diye bir şeye girdiğimde bu düşüncemden vazgeçtim. Çünkü işte çok net bir şekilde burada gözüküyor ki Abdülatif Kutsi bu eleştirileri yaparken aslında İbn Arabi'nin takipçilerini eleştiriyor ve bunu yaparken de kendisinden daha önce yaşamış Taftazani, İbn Teymiye, Adudüddin İci gibi yani bu işte İbn Arabi eleştiri geleneği diyebilirsek bunun başını çeken alimlerin metinlerine dayanıyor aslında. Burada bizi yani en çok bunu düşünmeye yönelten şey bence bu grubu, Vücudiye grubunu, ki bu Vücudiye ismi İbn Teymiye ve Taftazani tarafından İbn Arabi'nin kendisinin içinde bulunduğu grup olarak isimlendirilmiştir. Her ne kadar Abdülatif Kutsi tarafından İbn Arabi'nin ismi verilmese de. Bunların ilk hatasının Hululiye ve İttihadiye'ye düşmek olduğunu söylüyor. İbn Teymiye mesela bu gruplardan meftunin diye bahsediyor, meftunlar diye bahsediyor tıpkı Abdülatif Kutsi gibi. Ve ayrıca Taftazani İşte İbn Arabi'nin mesela vahdedi vücut ve vahdedi mutlaka terimlerini bir ve eş anlamlı olarak kullanıldığını söylüyor. Bunlar bana hani Keşfül İtikat'ta vücudilere karşı geliştirilen şeylerin, eleştirilerin aslında İbn Arabi takipçilerine eleştirildiğini, İbn Arabi takipçilerine karşı yapıldığını gösteren deliller oldu. Fakat buna rağmen yine de Abdülatif Kutsi tam bir işte Vahdedi Vücut Okulu, Ekberi Okulu, bunun karşısında duran bir isim olarak karşımıza çıkmıyor yine de. Bunu da aslında Anadolu'ya geldikten sonra Nefahat'te geçen kayıtlardan görüyoruz. İki tane önemli kayıt var. Bir tanesinde Abdülatif Kutsi artık ikinci kez Anadolu'ya geldiğinde, Anadolu'ya yerleşmeye karar verdiğinde Konya'da üç tane türbe dolaşıyor. Bunlar işte sırayla Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesine gidiyor önce. Sonra Sadrettin Konevi'nin türbesine gidiyor. Ondan sonra da Şems-i Tebrizi'nin türbesine gidiyor. Hepsinde ayrı vakalar yaşıyor. Sadrettin Konevi'nin yani İbn Arabi'nin talebesinin, Üveyoğlu'nun bazı kayıtlara göre türbesinde yaşadığı vaka o türbede bir yani dallardan yapılı bir kubbe olarak görüyor ve o dallardan birinin onu eteğinden yakalayıp kendisine çektiğini görüyor. Ve zaten irşat faaliyetlerini de bu tekkede sürdürüyor. Konevi'nin tekkesinde sürdürüyor. Aynı zamanda da ikinci bir kayıda göre de Molla Fenari ile, Bursa'da Molla Fenari ile çok yakın bir ilişki içinde olduğunu görüyoruz Abdülatif Kutsi'nin. Bu da bana en başta Abdülatif Kutsi yani vahdedi vücut düşüncesine karşı olsa bile en azından Anadolu'ya geldikten sonra fikirlerinin bir nebze değişmiş olabileceğini hissettiriyor. Şeyh Vefa'ya gelirsek, ondan da kısaca bahsedeyim, sürem de az kalmış. Şeyh Vefa'nın Sazı İrfan metnini inceledim demiştim. Şeyh Vefa da Abdülatif Kutsi'nin çok önemli bir halifesi ve aralarında gerçekten çok yakın bir bağ var. Yani aralarında kavga, işte problem, böyle bir şey ben hissetmedim. Çünkü Keşfül İtikat metninde Şeyh Vefa'dan bahsediyor Abdülatif Kutsi ve ondan övgüyle bahsediyor. Aynı zamanda Konya'dan Bursa'ya geçtikten sonra Bursa'ya ailesini getirmesi için ailesini Şeyh Vefa'ya emanet ediyor. Ve Şeyh Vefa, Abdülatif Kutsi'nin yazdığı 7 kitabın 4 tanesinin müstensihi olarak karşımıza çıkıyor. Aralarında yani bir problem, bir kavga ben hissetmedim şahsen. Buna karşın Sazı İrfan metninde Şeyh Vefa, dediğim gibi bu tam da Zeyntün Hafi'nin ve Abdülatif Kutsi'nin eleştirdiği, hatta ilhat ile suçladığı Vahdet-i Vücut takipçilerinin en önemli meselelerinden biri olan vücut mertebeleri konusunu işliyor. Bu vücut mertebeleri konusunu biliyorsunuz bu birçok farklı şekilde işlenmiştir yani tasavvuf tarihinde. İşte üçlü tasnifler, dörtlü tasnifler, kırklı tasnifler, bir sürü tasnif yapılmıştır. Şeyh Vefa bunların arasından benim görebildiğim kadarıyla Sadrettin Konevi'nin Hazaratül Hams beşli tasnifini kabul edip bunu anlatıyor bu metinde. Ve kitapta iki tane önemli açık referans var. Bir tanesi İbn Fariz'in El Tahiyyesine açıktan referans veriyor. Bir tanesinde de Konevi'nin Miftah-ı Gaybı'na açık referans veriyor. Bütün işte bu mertebeler içinde la tayyün, tayyün evvel, tayyün sani, feyz-i aktes, feyz-i mukaddes gibi İbn Arabi terminolojisini çok net bir şekilde kullanıyor. Sonrasında da Makam-ı Sülük metninde hani Abdülatif Kutsi Bistami'ye, Beyazıt Bistami'ye bir eleştiri getirmişti. Makam-ı Sülük metninde de Beyazıt Bistami'yi çok övücü ifadelerde bulunuyor. Hatta işte onun için Sultanı Kutbül Arif'in, Beyazıt ki Şahı Cümle Salikin gibi ifadeler kullanıyor. Ve onun başka bir problemli sözünü kullanıyor burada. Bu aynı işte Subhani Muazzam İşhane olmasa da işte bu Beyazıt Bistami demiştir ki diyor, bunca yıldır söyleşirim hak ile, siz sanırsınız söyleşirim halk ile. Bu ifadeyi kullanıyor. Sonrasında süre gene az kaldığı için Nefahat'ten iki meseleyi anlatacağım. Şeyh Vefa'nın İsaz İrfan metninden sonra biraz kısa geçmek zorunda kaldım. İki soru soruluyor Nefahat'te ve Şakaik'te geçen kayda göre Şeyh Vefa'ya. Bir tanesi, birinci soru Firavun'un, İbn Arabi Firavun hakkında işte temiz ölmüştür, temiz ve temizlenerek ölmüştür. Bu konuda ne dersiniz diyorlar. Şeyh Vefa'da diyor ki keşke İbn Arabi gibi iki mümin de benim imanıma şehadet etse diyor. Sonrasında da peki Hallacı Mansur'un Enel Hak meselesinde ne dersiniz diyorlar. Şeyh Vefa'da diyor ki ya ne deseydi, enel batıl mı deseydi. Şimdi aslında bu Sazı İrfan metni, yani ben tebliğimin ismini 15. asırda İbn Arabi'yi savunmak olarak koydum. Aslında bu metne baktığımızda normal bildiğimiz klasik savunular gibi değil bu metin. İbn Arabi bir savunma metni değil. Fakat benim bunu böyle koymamın sebebi İbn Arabi bence Şeyh Vefa, özür diliyorum, çok net bir şekilde şeyin farkında. Kendi şeyhinin ve hatta belki Zeytun Hafi'nin de İbn Arabi konusundaki tavrının farkında ve bu metinleri yazarak ve işte Nefahat'ten ve Şakayık'ta geçen ibarelere göre de onlarla bir tartışmaya giriyor ve İbn Arabi'yi kendi şeyhine ve kendi pirine karşı savunuyor aslında. Bu yani İbn Arabi'yi müdafaa etmek koymamın, tebliğe bu ismi koymamın sebebi bu.
Biraz ben hani bir tarihçi olarak hani ilahiyat şeyinden gelmiyorum. O yüzden bir tarihçi olarak bunun sebepleri ne olabilir? Yani Zeyntun Hafi'yi ve Abdülatif Kutsi'yi, İbn Arabi'yi ve takipçilerini eleştirmeye, onları mülhit ile suçlamaya, İbn Arabi olmasa da takipçilerini mülhit ile suçlamayı gerekli kılan, bunu anlamlı kılan şartlar neydi? Şeyh Vefa'yı bunun karşısında İbn Arabi'yi şey yapmaya, savunmaya zorlayan, zorlayan demeyeyim de mümkün kılan şartlar neydi? Bunun üzerine biraz düşündüğümde bir kere en başta yani Zeyntun Hafi'nin yaşadığı coğrafyada bir şeyle karşılaşıyoruz. Önemli bir olay olarak bu metne yakın, biz yani menhecin yazılmasından bir sene önce gibi bir dönemde bir kere Şahruh'a bir suikast girişimiyle karşılaşıyoruz. Bu suikast girişimi Hurufiler tarafından gerçekleştiriliyor. Fakat Şahruh, işte benim de çok yani faydalandığım İlker Evrim Binbaş'a göre Şahruh bu olayı o dönemki Herat'taki entelektüel camiayı baskı altına almak için bir araç olarak kullanıyor. Ve o dönem Herat'ta idam edilen, işte işkence gören, hapse atılan, sürgün edilen şeyler arasında, kişiler arasında sadece hurufiler yok baktığımızda. Birçok kesimden insan sürülüyor, birçok kesimden insan cezalandırılıyor ve bu kişilerin arasında Kasım Envar gibi çok net ekberi figürler de var. Tamam, bir iki cümle daha müsaade ediyorum, bir iki dakika daha. Ve aynı zamanda ya böyle bir ortam oluşmuş durumda Herat'ta, aynı zamanda Taftazani, bahsettiğimiz bu İbn Arabi eleştirilerinde başı çeken isimlerden Taftazani, gene Herat'ta Zeytun Hafi'ye çok yakın bir dönemde yaşamış bir isim. Ve yani Zeytun Hafi'nin metnine baktığımızda sanki Menhecür Reşat metni, yani Zeytun Hafi'nin çok dini, çok samimi duygularla aynı zamanda bu kitabı yazdığına inanıyorum. Ama bir yandan da o dönemde cezalandırılmış kesimlere baktığımızda işte Nurbahşiler, Hurufiler, Ekberiler gibi sanki Zeytun Hafi'nin metni bir meşruiyet aracı sağlıyor gibi. Şahruh'un şeylerine karşı, baskılarına karşı. Anadolu'ya baktığımızda ise, şimdi gelelim Anadolu'ya oradan. Gene aynı yüzyıl içindeyiz. Anadolu'da ise çok net bir İbn Arabi'ci, yani İbn Arabi hem sultanlar tarafından hem dönemin okumuş kesimi tarafından, medreseliler tarafından, tekke tarafından, yani her zaman Şeyhül Ekber olarak, bu döneme kadar her zaman Şeyhül Ekber olarak görülmüş bir isim ve bu döneme kadar gene Anadolu'da, gene 15. yüzyıldan bahsediyorum. En azından İbn Arabi'ye karşı böyle girişilmiş çok net bir eleştiri şeyiyle karşılaşmıyoruz.
Dolayısıyla Şeyh Vefa'nın burada hatta tam tersi onu öven, onu İbn Arabi'yi Şeyhülekber olarak gören çok önemli bir gelenekle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla sonuç olarak sürem bittiği için kısaca yani bu şekilde ben anlamlandırıyorum bu değişimi. Bu da beni şöyle bir sonuca getiriyor. İlhat kavramı en başta sanki sadece dini olarak gözüken bir kavram olsa dahi aslında evrensel ve genel geçer bir şey tanımı olmayan ve tarihsel bir tanıma sahip bir kavram ve içinde kesinlikle politik, sosyal ve siyasi kaygıların da olduğu bir kavram. Ve bu örnekte de görüldüğü gibi bu kavramın gösterdiği isimler ayrı coğrafyalarda, yani aynı tarikatın üyeleri olsalar dahi ayrı coğrafyalarda birbirine taban tabana zıt isimler olabiliyor. Bu da bizi şöyle bir dakikada, çok özür diliyorum. Bu da bizi şöyle bir çıkarıma götürüyor beni şahsen. En basitin en azından yani mesela bu tasavvuf tarihinde benim şahsen yanlış bulduğum mesela bir çok evrensel bir heterodoksi, ortodoksi, rigid dikotomisinin karşısında durmamız gerekiyor bence bu anlamda birinci olarak. İkinci olarak da tarikatların yani sanki nasıl diyeyim, tarikatlar yani üyeler, müntesipler üretmiyor. Birbirinin kopyası müntesipler üretmiyor. Farklı coğrafyalarda birbirinden çok farklı, taban tabana zıt düşünen kişiler ortaya çıkabiliyor. Ve bu manada gene 15. yüzyıl tasavvuf tarihi çalışılırken en azından yani tarikat intisabının ne kadar önemli, ne kadar mühim bir mevzu olduğunu bence bizi tekrar düşünmeye yetmesi gerekiyor bu konunun. Teşekkür ederim.